Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle asil milletimizin yeni yılını bir kez daha kutluyor. 2024 yılının ülkemize ve milletimize sağlık, mutluluk, huzur getirmesini ve Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda başarılı bir şekilde geçmesini temenni ediyoruz. Kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığımız devletimizin bekası, ülkemizin savunma ve güvenliği için büyük bir azim ve kararlılıkla görev yapmaktadır. Türk Silahlı Kuvvetlerimizde terörle mücadele eden hudutlarımızın güvenliğinin sağlanmasına, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasından uluslararası barış ve istikrara katkı sunmaya kadar üstlendiği tüm vazifeleri başarıyla yerine getirmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tehditleri kaynağında bertaraf etmeyi öngören dinamik ve proaktif savunma ve güvenlik stratejimiz çerçevesinde başta PKK, KCK, PYD, YPG, DAEŞ ve FETÖ terör örgütleri olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesini artan bir baskı ve yoğun bir tempoda sürdürmektedir. Bu kapsamda Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 36 terörist etkisiz hale getirilmiş, 2023 yılı dahil etkisiz hale getirilen terörist sayısı 2237'ye ulaşmıştır. Ayrıca Irak'ın kuzeyindeki Metina, Gara, Hakurk ve Asos'ta bulunan terör hedeflerine yönelik 29 Aralık'ta icra edilen hava harekatlarıyla içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak ve depolardan oluşan toplam 24 hedef başarıyla imha edilmiştir. Azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılan harekatlarda çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Terör inlerine tek tek girmeyi sürdüren kahraman Mehmetçik, Irak'ın kuzeyinde başarıyla icra edilen Pençe Kilit Operasyonu kapsamında sağ ele geçirilen bir teröristin verdiği bilgiler doğrultusunda ZAP bölgesinde son dönemde tek seferde ele geçirilen en yüksek silah sayısı olan 467 adet kullanılmamış AK-47 piyade tüfeği ile birlikte çok sayıda mühimmat ve askeri teçhizat. Yine arama tarama faaliyetlerinde tespit edilen mağarada ise piyade ve keskin nişancı tüfekleri, makineli tüfek, bunlara ait çok sayıda mühimmat, el bombaları ile muhtelif yaşam malzemesi ele geçirmiştir. Pençe Kilit Harekatı'nda bugüne kadar 717 terörist etkisiz hale getirilmiş, değişik çaplarda toplam 1887 silah ve 792.545 mühimmat ele geçirilmiş, 2582 mayın el yapım patlayıcı tespit ve imha edilmiş, 849 mağara sığınak kullanılamaz hale getirilmiştir.
Teröristler kendilerini bekleyen sondan kaçamayacak, halihazırda üs bölgelerinde ve hudutlarımızda zorlu iklim, arazi şartlarında kahramanlık ve fedakarlıkla görev yapan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadelesine tüm terör inleri yıkılıp tek bir terörist kalmayıncaya kadar aynı kararlılıkla devam edecektir. Bu vesileyle Sarıkamış şehitlerimiz başta olmak üzere bütün şehitlerimizi, ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Değerli basın mensupları, istikrarın bir an önce tesis edilmesi, Suriyelilerin emniyetli bir ortama geri dönüşlerinin sağlanması için çalışmalarımızın devam ettiği Suriye'de harekat alanlarımızda tesis edilen güvenlik ve huzur ortamını bozmaya yönelik taciz ve saldırı girişimleri meydana gelmektedir. Nitekim son bir haftada 30 taciz ve saldırı gerçekleştirilmiş, anında ve misliyle verilen karşılık ile 27 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece 1 Ocak 2023'ten itibaren gerçekleştirilen taciz ve saldırı sayısı 526'ya, etkisiz hale getirilen terörist sayısı ise 1529'a ulaşmıştır. Yoğun ve etkin tedbirlerle güvenliği sağlanan hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 118 şahıs yakalanmış, 2113 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylece 2023 yılı başından bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 13.758'e yükselmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 209.402 olmuştur. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz başta Kıbrıs olmak üzere Azerbaycan, Libya, Kosova, Bosna Hersek, Katar, Somali ve daha birçok coğrafyada başarıyla görev yapmakta, kardeş, dost ve müttefik ülkelerin haklı davalarına destek vermeyi sürdürmektedir. Gazze ile ilgili ilk günden bu yana sergilediğimiz insani, vicdani ve adaletli tutumumuzu bugün de sürdürüyoruz. İsrail'in işgali son bulmadan sorunun çözülemeyeceğini, egemen ve bağımsız Filistin devletinin bir an önce kurulması gerektiğini tekrar ifade ediyoruz. Değerli basın mensupları, Sayın Bakanımız yılın son gününde beraberinde Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile Adana'daki 10. Tanker Üs Komutanlığı, Doğu Akdeniz'de görev yapan TCG Gökova Fırkateyni ile Kilis Çıldıroba'da bulunan Müşterek Özel Görev Kuvvet Komutanlığı'nda inceleme, denetleme ve ziyaretlerde bulunarak Mehmetçiklerimizin yeni yılını kutlamış. 3 Ocak'ta ise İtalya'nın Ankara Büyükelçisi'ne kabul etmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz halihazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevlerinin yanı sıra karada, denizde ve havadaki etkinlik ve caydırıcılığını daha da arttırmak, personelinin niteliklerini geliştirmek maksadıyla ulusal ve uluslararası eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda 3 Ocak'ta NATO güvence tedbirleri kapsamında havadan ihbar kontrol uçağımız tarafından Romanya hava sahasında uçuş görevi başarıyla icra edilmiştir.
7-16 Ocak tarihleri arasında ise Marmara ve Ege Denizi ile Doğu Akdeniz'de Deniz Kurdu bir tatbikatın icra edilmesi planlanmaktadır. Diğer taraftan Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait ALS Butrinti ile Almanya Deniz Kuvvetleri unsuru FGS Oldenburg tarafından İzmir'e, Almanya Deniz Kuvvetleri'ne ait FGS Baden-Württemberg tarafından ise Mersin'e liman ziyaretleri gerçekleştirilmiştir. Ayrıca Ankara'da icra edilen 88. Büyük Atatürk Koşusu Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonu olan TSK Spor Gücü 40 Koşusu takımımızı bir kez daha kutluyoruz. Yine 100. Yıl TÜBİTAK Bilim, Özel, Hizmet ve Teşvik Ödülleri kapsamında teşvik ödülüne layık görülen Millî Savunma Üniversitesi Deniz Harp Okulu Endüstri Mühendisliği Öğretim Üyesi Doçent Doktor Muhammed Deveci'yi bir kez daha kutluyor, kendisine çalışmalarında başarılar diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği ve teşvikiyle mütemadiyen geliştirilen yerli ve milli savunma sanayi ürünü silah sistemleriyle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri her geçen gün daha da arttırılmaktadır. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca çeşitli miktarlarda mini akıllı mühimmat, elektronik taarruz sistemi Milkar ve Hisar O füzesinin muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır. Sayın Bakanımız 3 Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen yerli ve milli savunma sanayimizin ulaştığı seviye, gelecek hedefleri ve kritik projelere ilişkin değerlendirmelerin yapıldığı Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısına katılım sağlamıştır. Söz konusu toplantıda askeri gemi projeleri kapsamında uçak gemisi tasarım aşaması, Milgem 9, 10, 11 ve 12. gemileri, açık deniz karakol, yeni tip çıkarma ve yeni nesil mayın avlama gemileri ile milli hücum botun inşası, envanterdeki İHA SİHA'lara yenilerinin eklenmesi, yeni kabiliyetler kazandırılması ve lojistik desteklenebilirliğinin sağlanmasına yönelik projeler karara bağlanmıştır. Ayrıca Milli Muharip Uçak Kaan'ın gelecek dönem faaliyetleri, Hürkuş uçaklarının ve Gökbey helikopterlerinin tedariki ile havadan erken ihbar ve kontrol uçaklarının lojistik gereksinimleri, yeni füze, radar, elektronik harp, haberleşme, muhtelif silah, mühimmat ve teçhizatlar, hava savunma sistemleri ile uydu ve uzay sistemleri gibi geniş bir yelpazede çok sayıda proje içinde karar alınmıştır. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz planlandığı şekilde devam etmektedir. Bu kapsamda Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Kuvvet Komutanlıkları ve Milli Savunma Üniversitesi'nde memur temini ile kariyer uzman yardımcısı temini duyuruları yayımlanmıştır.
Millî Savunma Üniversitesi askeri öğrenci aday belirleme sınavı başvuruları ise 3-30 Ocak tarihleri arasında yapılabilecektir. Bakanlığımızda ve şanlı ordumuzda görev yapmak isteyenleri bekliyoruz. Sonuç olarak dünyanın en güçlü ordularından biri olan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, asil milletimizin sevgisi ve güveninden aldığı ilhamla bekamıza yönelen her türlü tehdit ve tehlikeyi bertaraf etmeye, ülkemizin savunma ve güvenliği için var gücüyle çalışmaya, üstlenmiş olduğu tüm görevleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarıyla yerine getirmeye devam edecektir. Ayrıca basın meslek ilkeleri çerçevesinde gece gündüz demeden her türlü şartta büyük bir özveriyle çalışan basın emekçilerimizin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü şimdiden kutluyor. Tüm basın mensuplarımıza çalışmalarında başarılar diliyoruz.